Oğlum Tarık işten ayrıldı lan galiba. Oğlum Tarık işten ayrıldı lan galiba.
Ya kızım bir kere de anlat ya. Detay ver, detay. Aa, çıldırtma ya insanı. Neden ayrılmış? Neredeymiş? Kimleymiş? Ne zamanmış? Ne kadarmış? Ya bunlar... Aa, hadi.
Kardeşim hemen detay veriyorsun. Bu Tarık neden işten ayrıldı? He? Nereye gidiyor? Kimle gidiyor? Şş, bana bak. Sizin aranızda yoksa bir şey mi oldu lan? Bizden mi gizliyorsun? Çabuk cevap ver hadi.
Kanka ben bile buradan kimin parmağı olduğunu anladım ya. Özgür, ne yaptın abi çocuğa? Anlat bir de keyfimiz yerine gelsin be.
Birader siz evcilik oynayıp bana çift olmanın faydalarını anlatırken bu kardeşiniz çalışmaya devam etti. Gecenin köründe adamı aradım. Los Angeles'tan arıyoruz diye yatağından kaldırdım lan. Mülakat yaptım. Yetmedi, audition bile aldım. Sonra dedim biz biraz düşüneceğiz filan, tam emin olamadık filan dedim. Sabaha karşı bir de aradım. Yönetim kuruluyla görüştük. Kesin olarak sizle çalışmak istiyoruz dedim. Bir de yalandan bilet çaktım. <laughs> Sonra bye bye fufu. <laughs>
Bazen seninle düşman olmadığıma o kadar seviniyorum ki Özgür. Vallahi billahi bak. <laughs> Yattığın yerden böyle bu şekilde mi yaptın? Vallahi öpesim var her yerini.
Oğlum ben bile bavulu hazırlamaya başladım. Yazık lan çocuğa.
Oğlum benim asıl anlamadığım bu sarı bıyık Tarık neden havaalanına gitmeden laps diye işten ayrıldı? He?
Ay siz hala Aşıklar Tepesi, yok öğlen kahveleri, yıldız savaşları falan takılın. Bu kız kardeşiniz burada mesai yapsın. Ay oh be, çift olunca IQ'larınız ayakkabı numaralarınıza geriledi diye korkuyordum. Yine umut varmış hadi.
Vallahi kanka bana bu aşama yaradı yani. Hani başta zor geliyordu. Ama şimdi böyle kendimi sağlıklı hissediyorum. Sürekli evdeyiz, film izliyoruz falan. Hayatımda değişen bir şey olmadı ya.
Melisacığım, aşkım bebeğim bir tanem hayatımın anlamı, güzelim benim, uy. Bizim hayatımızda birilerinin olması seni ihmal edeceğimiz anlamına gelmez ki. Ya psikolog gibi konuşmak istemezdim ama anlamıyorsun. Blöfünü görüyorum lan. Sen diyorum, sadece sen. Hadi bakalım. Ama ayrılınca 980 gün başında ağlarsak bize dayanacaksın değil mi? Bizi bırakıp gitmeyeceksin değil mi? Değil mi?
Özgür kardeş, kral adamsın vallahi. Senden gördüğüm iyiliği de kötülüğü de ben başka kimseden görmedim. Sen benim kardeşimsin. Sen ne istersen yaparım. Ama bizi sal moruk. Bizi sal. İstikbalimizle bu sefer oynama, bizi sal. Sen ne bok yiyorsan ye, bekar mı olacaksın, ne olacaksın ama bizi rahat bırak birader. Bizi rahat bırak oğlum. Canım kardeşim benim.
Ya kızım, sizinle uğraşmaktan akıl mı kaldı bende ya? Yani siyah ekranda atarım, kafada atarım. Yani atarım da atarım. Heyecanlıyım zaten, ne bileyim ya. Ayılamadım ki abi. O kadar çok şey oldu ki zaten. Böyle bir garip yani. Bilemiyorum. Atacağım size, tamam. Hadi öptüm. Ya siz bana birini ayarlayamazsınız ki. Ben kendimi ayarlarım. Ay tadıyla kendime geldim ha. Ayıldım resmen. Yani. Neyse, kısacası tadı alan Üsküdar'a geçti. Sizi seviyorum. Bye.
Şş bana bak. Tüm gece Tarık'la mülakat yapmaktan ayılamadım bir türlü. Bak şu Nescafe üçü bir arada yaparken size bombayı patlatıyorum, tamam mı? Dur önce koyuyorum. Ondan sonra suyu koyuyorum. Ondan sonra da bombayı koyuyorum. Bekle sen. Oh, kendime geldim ha. Neredeyse diğer mesajları da atıyordum. Vallahi direkten döndüm. Şşt. Beyler ne oldu? Bir grupta bir sessizlik oldu. Ha? O zaman ben bu sessizliği, zaferimi ve de kahvemin tadını çıkartıyorum izninizle. Sevgiler.
Vay kete. Ne diyorsun ya?
Ay çok heyecanlı. Hepimizin sevgilisi var. Gezegenler en doğru konumda. En tecrübelimiz ilişki en son başladı. Ya kızlar evet ya. Çok tatlı. Yani resmen hepimiz böyle ilişkinin başka başka evrelerini yaşıyoruz.
Bu kadar tatlışlıktan artık benim bile midem bulandı ya. İstiyorsanız siz beni gruptan atın bir süre, ben kendim çıkmış olmayayım. Rica ediyorum. Lütfen beni gruptan atar mısınız?
Evet, bugünü not edelim arkadaşlar. Bugün tarih kitaplarına uçan renklerle geçsin. Çünkü an itibariyle gruptaki herkesin sevgilisi var.
Oğlum vallahi bro hepimiz ayrı bir aşamadayız resmen lan.
En geç Özgür başladı diye artık biz mi taktik vereceğiz acaba?